Videomuzdan herkesi selamlıyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizler için Yargı dizisine özel fotoğrafları paylaşacağız arkadaşlar. Yarın akşam izleyici karşısına çıkacak olan Yargı dizisinin heyecan dolu bölümleri izleyenleri bekliyor. Nihayet katil ortaya çıktı. Katilin Niyazi olduğunu bakalım nasıl bilecekler. Tahminlere göre fotoğraflardan gelen fragmandan arkadaşlar Ceylin'in hafızası geri dönecek ve katili hatırlayacak. Bakalım yeni bölümde daha hangi heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.